Bugün şimdi genellikle Twitter'da dönen, tabii ki Twitter'da <laughs> dönen bir tartışma vardı. İşte insanlar şeyden bahsediyor tabii. Ya kardeşim böyle ülkeye yatırım mı gelir, şu mu olur, bu mu olur? Çünkü Türkiye gibi ülkelerde insanların kafasında hep o dolanıyor, tamam mı? Hani herkes ticari davaları çok uzun sürdüğü bilmem ne falan filan olduğu için, herkes de bu konularda birer ikişer mağdur olduğu için hep kafasının arkasında ya aman adliyeye yolum düşmesin tarzında bir şey vardır ya ticareten. Arkadaşlar bu o kadar içgüdüsel olarak bunun herkes farkında ama bu hem teorik hem içgüdüsel hem pratik olarak o kadar doğru ki. Yani hukuksuzluğun bir ekonomisi vardır ve hukuksuzluğun ekonomisi fakiri daha fakir, zengini daha zengin yapar, gelir uçurumunu artırır, sizi dünyadan koparır, sosyolojik ve ekonomik olarak ortada kalırsınız. Bunun da mekanizması şudur. Şimdi insanlar bazen şeyi algılayamıyor. Ya ülkede fazla faiz varsa para gelir. Ya konjonktürel gelecek paradan bahsetmiyorum. Tabii ki fazla faiz varsa para gelir. Günlük gelir, haftalık gelir, aylık gelir, yıllık gelir. Bunlar böyle portföy yatırımı. Adam yatırımını yapar, faizini getirisini alır, defolur gider. Ama Türkiye uzun yıllardır, yani Türkiye ve bu coğrafya 200 yıldan fazladır cari açık veren bir coğrafya bakın. Yani bu ülkeye yabancı yatırımcı lazım ki kendi ülkesindeki insanlar bu ülkeye güvenip de yatırım yapamıyor. Yastık altındaki paralar olmuş, dağları aşmış. Merkez Bankası rezervinden daha fazla para var vatandaşın yastık altında. İnsanlar güvenip de parasını sisteme sokamıyor. Biz dışarıdan yatırımcı çekmeye çalışıyoruz. Bakın şunu net olarak söylüyorum. Türkiye gibi orta ölçekli, yani ne Çin gibi büyük ölçekli, hani kendi kendini doyuracak, yetecek, işte hem tüketime hem üretime sahip olacak bir yer değil Türkiye. Öyle büyük bir ölçeği yok. Ne de işte efendim Malta gibi, Saint Kitts and Nevis gibi böyle küçücük bir ülke olup yani bazı hukuki düzenlemelerle dışarıdan işte kara paranın şunun bunun merkezi olacak bir ülke değil. Tam bir geçiş ülkesi. Avrupa, Asya, işte demokrasi, antidemokratlık, işte gelişmiş ülke, gelişmemiş ülke, gelişmiş ülke, sınırda kalan ülke. Bir de öyle bir şey var. Fringe countries. Yani hiçbir zaman gelişmeyecek. <laughs> Gelişmekte olan ülke ama hiçbir zaman gelişmeyecek ülke diyebiliriz. Türkiye tam bir geçiş ülkesi. Standart, orta ölçekli bir ülke. Bizim gibi ülkelerin özellikle cari açık veriyorsa, doğal kaynağı yoksa dışarıdan yatırım alması lazım. Çünkü Türkiye'nin dinamizmi, iç tüketimi, genç nüfusu bu kadar şey değer üretemiyor. O kadar sermaye üretemiyor. Orada verimli, üretken, uzun vadeli istihdam yaratacak. Türkiye'ye para yatırdığı zaman oradaki karını ancak 20-30 yılda geri dönüştürecek. Yani return on investment derler ya, yatırımın geri dönüş süresi 20-30 yıl olacak. Sermaye lazım Türkiye'ye. Bakın bu kararlar Türkiye'ye bu sermayenin gelmesini engelliyor. Yoksa sen yarın faizi %100 yap, tabii ki buraya para yığılır, tamam mı? Ama o faizi geri %90'a indirdiğinde o paranın zaten 90'ı geri gider. Hiçbir şey kalmaz ortada.
Yani sen hani fiyatta değil kalitede rekabet diye bir şey vardır ya, herkesin anlayacağı tabirle. Yani fiyatı ucuzlatmak bir şey değil. O senin sürekli karını düşüren bir şey aslında. Onun bir başa baş noktası vardır. Gitgide zarar edersin. Sen kalitede, nitelikte rekabet edeceksin. İşte bu tarz yargı kararlarının olmaması, yapısal düzenlemelerin yapılması, eğitimin iyi olması, doğru işleyen bir lojistik ulaşım sistemi, doğru işleyen bir yargı sistemi. Bak bunların hepsi nitelikte rekabet etmektir. Dünyada yatırım yapacak bir sürü para var. Sağa sola yatırım yapıyorlar, tamam mı? Bunu sen kendi ülkene çekmek istiyorsan o niteliği sağlamalısın. Yoksa ya bunu yaparsan hukukun üstünlüğünün ekonomisi olur. Bunu yapmazsan kardeşim o zaman hukuksuzluğun ekonomisi olur. O zaman diyoruz ya milyar <laughs> milyon dolarlara evler satılıyor. Bunu kim alıyor? İşte onu bir avuç azınlık alıyor ya. Onu herkesin değil ama daha geniş bir tabanın alabilmesi, daha geniş bir tabanın işte daha iyi eğitime, sağlığa, ulaşıma, konaklamaya, barınmaya erişebilmesi için hukukun üstünlüğünün tesis edilmesi çok önemli. Bakın ben İstanbul Finans Merkezi projesinde çalıştım bir müddet. Orada farklı komisyonlar vardı Finans Merkezi projesinde. İşte altyapı komisyonu var, işte insan kaynakları var, bilmem ne. En çok zorlanan komisyon hangisiydi biliyor musunuz? Hukuk komisyonu, Regülasyonlar Komisyonu. Ya Türkiye'deki mahkemelerde finansal davalarla ilgili yorum yapacak uzman bulmakta bile zorlanılıyor. Burada daha tahkim müessesesi çok yeni bir müessese. Uzun yıllar bu konuda gelişme sağlanmamış. Bu regülasyonlar konusu Türkiye'nin her konuda ayağını bağlar. Bu hukuk mevzusu Türkiye'nin her konuda ayağını bağlar. İstanbul'un doğru dürüst bir <clears throat> finans merkezi olmaması bile inanın bununla ilişkili. Bizim hayatımızdaki her şey şu an bu konuştuğumuz karar var ya, bununla gayet ilişkili. Onun için hem Volkan Hocam seni de biraz dinlendireyim hem de biraz dert yanayım diye bu ekonomik kısmını da açıklamak istedim.